Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılım ve inceleme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda e, Boya'nın e, iki nokta dört gigahertzlik yaka mikrofonunu incelemesini yapacağız. Kablosuz yaka mikrofonu BOYA W M üç T iki U iki diye geçiyor. E, burada U ikiden kasıt iki tane vericinin olması, bir de bir alıcı var burada. Bazı modellerinde tekli de olabiliyor. Bu U S B C olan arkadaşlar, normalde Lightning'li olan versiyon da var. Aynı zamanda dönüştürücü de alıp bunu Lightning veya üç buçuk jack girişli, e, fotoğraf makinesi için kullanabilirsiniz arkadaşlar. En çok satılan modellerden bir tanesi şu anda. Bunu rahatlıkla kime tavsiye edebilirim? Özellikle vlog çekimi veya YouTube için, e, Instagram için kısa videolar, TikTok için kısa videolar, aynı zamanda YouTube'da Shorts videoları için rahatlıkla içerik üreticilerinin kullanabileceği uygun fiyatlı, ses olarak kaliteli bir, e, yaka mikrofonu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kendimde daha önce de arkadaşlar video kaydımda şu anda kullandığımızda ise yine Boya'nın, e, W M, e, hemen şöyle arka tarafından bakalım. E, şöyle W M üç modeli. Bu da, e, bu bir muadil, farklı bir model yani. E, şöyle kutu içeriğini göstereyim. Burada rahatlıkla arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz, yani başlıkları değiştirebiliyorsunuz ama bu modelde başlıklar değişmiyor. Gördüğünüz gibi burada alıcı, verici ve, e, deadcat'imiz, e, lighting ve bilgisayar için bir de mik-, e, kamera için kullandığımız mevcut. Aynı zamanda bunun da kutu açılımı ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Geçmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Normalde piyasada en çok satılan modeller Rode Mikrofon Wireless Go iki modeli ama onun fiyatı yüksek olduğu için tabii ki tercih edemiyoruz. Yine, e, daha sonra Seramica'da, e, kaliteli ve Alman markası Rode mikro-, mikrofonu da bu konuda da çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Godox markası da mevcut mesela. E, Boya Çin markası ama kaliteli bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Yine Sennheiser var, e, kaliteli bu konuda, mikrofon konusunda. Evet arkadaşlar, hemen kutu açılımı ve incelemesini yapalım. E, kutu açılımı ve incelemesine geçmeden önce arkadaşlar bana bu, e, mikrofonu, e, ulaştıran Muhammed Yasir'e çok teşekkür ediyorum ve Ebu Bekir'e. Hemen arkadaşlar, e, kutu açılımına geçelim. Aynı şekilde, e, burada da arkadaşlar mikrofonlar mevcut. Evet, şöyle dead cat'lerimiz, yani rüzgar önleyicilerimiz bir. Bir tane daha dead cat'imiz var. Şöyle yumuşak, hafif göstermiş olayım. Ee, ondan sonra iki tane bize U S B C şarj kablosu verilmiş. Ee, herhalde iki tane, e, verici olduğu için ikisini kaydetme açısından şöyle göstermiş olayım. Şöyle küçük Bir kırk elli santim var rahatlıkla. Bunu da köşeye alayım. Onları da bir daha açmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle bunları da aldığımız zaman, evet, bu e, alıcımız gördüğünüz gibi U S B C, gerçekten küçük ve hafif. Yan tarafta şarj girişi var U S B C. Ya bu yaklaşık olarak arkadaşlar iki saate yakın şarj olur büyük ihtimalle, onu söyleyeyim. Ee, genellikle ses seviyesi yetmiş dört yetmiş yedi desibel, hassasiyet kırk iki desibel, hız ise kırk sekiz kilohertz'lık bir hıza sahip, bit derinliği ise on altı bit. Ee, çalışma menzili arkadaşlar elli metre dedik, onu söyleyelim. Pil ömrü de yaklaşık olarak on saat olduğunu burada belirtelim. Şöyle bu da bakayım, mandalı gayet güçlü gördüğünüz gibi. Evet, burada şu şekilde bir yine şarj girişimiz burada da mevcut. Şöyle yine göstermiş olayım boya. Burada da şarj girişimiz burada mevcut. Açma kapama düğmesi burada. Hepsinde şöyle göstermiş olayım. Hemen üstünde yer alıyor. Bunda herhangi bir, yani bu kısımda alıcı kısmında herhangi bir şarj şeyi noktası yok. Gördüğüm kadarıyla direkt takıp çalıştırıyoruz. Zaten takıp çalıştığınız zaman mavi yanacak. Burada iki kişi kullanması açısından bu da güzel bir örnek. Arkadaşlar burada dead cat'imizi, yani e, rüzgar önleyicimizi şu şekilde, bak şu açık kısımlar buraya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Eğer içeride evde kapalı bir mekanda kayıt yapıyorsanız bunu takmanıza gerek yok. Ama dışarıda sesin ve rüzgarın fazla olduğu bir yerdeyseniz bunu tabii ki takmanızı tavsiye ederim. Mandalı da çok kaliteli bu arada. Örnek ses kaydını arkadaşlar şeyden kullanmayacağım. Mikrofondan yapmayacağım. Yani fotoğraf makinesine, yani şu an kayıt yapan kameraya takmayacağım. Ee, kendi tabletimizden ses kaydını yapıp daha sonra üstüne ekleme yapma şeklinde yapacağız. Şimdi tableti alalım. Şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Bu çünkü tabletin girişi U S B C. O yüzden bunu kullanacağız burada. Şu şekilde. Evet, tam tersi şu yönde oldu. Şöyle bir tanesini açalım. Evet, mavi ışık yandı. Bağlandığı zaman, evet, o da mavi ışık yandı. Şu anda büyük ihtimalle ikisi de bağlandı arkadaşlar. Şöyle tableti bir düzelteyim. Şimdi e, bunu da açarsanız bu da bağlanır. Evet, gördüğünüz gibi hemen bağlandı. Şimdi mesela hemen şöyle bir e, araçlar kısmına girelim. Ses kaydedicimiz nerede?
Evet, ses kaydedicisi burada. Hemen yeni bir ses kaydı oluşturalım. Evet arkadaşlar, şu anda Boya'nın e, mikrofonuyla ses kaydını gerçekleştiriyoruz. Sesin daha ne kadar berrak ve net olduğu burada anlaşılmış olacak. Modelimiz Boya'nın W M üç T iki, W M üç T iki modeli, iki tane mikrofondan görüşmüş oluyoruz. Şöyle kapatalım. Şunu tekrar buradan çıkaralım. Bir de dinleyelim.
Evet arkadaşlar, şu anda Boya'nın e, mikrofonuyla ses kaydını gerçekleştiriyoruz. Sesin daha ne kadar berrak ve net olduğu burada anlaşılmış olacak. Modelimiz Boya'nın W M üç T iki, W M üç T iki modeli, iki tane mikrofondan görüşmüş oluyoruz. Şöyle kapatalım.
Bir de e, tabletin ses kaydına bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Huawei MatePad Pro'nun e, kendi tabletinin mikrofonundan ses kaydını gerçekleştiriyoruz. Bir önceki Boya'nın mikrofonunu daha iyi bir şekilde anlaşılması açısından. Bunu kapatıyoruz. En sonu dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda Huawei MatePad Pro'nun e, kendi tableti.
Gördüğünüz gibi ses daha dipten geliyor. Şunu açtığımız zaman ses daha yüksek ve gür ve net bir şekilde çıkıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Boya'nın e, mikrofonuyla.
Arkadaşlar, ürünü ben gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi iki tane güzel, hafif ve e, kompakt bir tasarıma sahip Boya M W üç T modelinin, e, üç T iki modelinin kutu açılımı ve incelemesini yaptık. Ürünle ilgili sorunuz olursa yorum kısmına bekliyorum. Fiyatına geldiğimiz zaman arkadaşlar bin beş yüz T L'den başlıyor yurt dışı fiyatı, yani Çin AliExpress üzerinden. Türkiye fiyatı ise yaklaşık olarak MediaMarkt'ta satılıyor iki buçuk ve üç bin civarında olduğunu söyleyebilirim. Ürünle ilgili sorunuz olursa yorum kısmına bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.